Gençler hoş geldiniz. 37. sorudan devam ediyoruz. Kuşlar ağaçların meyvelerini yerler ve tohumlarını sindiremediklerinden başka bir yerde meyve ağacı oluşmasına sebep olurlar. Kuşlar ve meyve ağaçları arasındaki ilişkiye benzer bir ilişki aşağıdaki canlı çiftlerin hangisi arasında yoktur diye sormuşuz. Bir kere kuş bu durumdan pozitif etkileniyor çünkü karnı doyuyor. Meyve ağacı da pozitif etkileniyor çünkü nesli devam etmiş oluyor. Hangisi buna örnek değildir diye bakıyoruz. Arı çiçek, çiçek arıyı besliyor. Arı da çiçeğin tozlaşmasına yardımcı oluyor. İki taraf da bu durumdan pozitif etkileniyor. İnsan B vitamini sentezleyen bakteri. Biz bu bakterileri bağırsaklarımızda besliyoruz. Onlar da bize B vitamini veriyor. Karşılıklı olarak pozitif etkileniyoruz. Meşe ağacı trüf mantarı. Trüf mantarı meşe ağacına organik madde veriyor. Ağaç da su ve mineral veriyor. Karşılıklı pozitif bir etkileşim halindeler. Akasya ağacı karınca. Akasya ağacı özel bir feromon salgılıyor. Karıncaları besliyor. Karınca da ağacın yapraklarını yiyen böcekleri yiyor. İki taraf da bu durumdan pozitif etkileniyor. Ama geldik dil yiyen parazit kaplan levreği. Ya bir kere parazitten adama fayda gelir mi? Baba tarafı gibi düşünün. Sizi sömürürler sömürürler. Karşılığında size hiçbir şey vermezler. Bir taraf pozitif etkileniyor. Diğer taraf negatif etkileniyor. Cevabımız Adana. Bu gibi sorular için takipte kalmayı unutma.